Herkese merhaba. Okyanuslarımızın yalnızca yüzde sekseni hakkında bilgi sahibi olduğumuzu biliyor muydunuz? Üstelik NASA yalnızca üç yüz metre derinlikte bile işler zorlaşabileceği için araştırma yapmaya son verdi. Ancak artık okyanuslar hakkında bilgi toplamak için dalışlar yapmaya ihtiyacımız yokmuş gibi görünüyor. Çünkü sudaki şeyler kıyıya vurmaya başladı. Ancak kıyıya vuran tek şey prehistorik canlıların kalıntıları değil. Bazen basit ve devasa plastik borular bile kıyıya vurabiliyor. Yine de bir numarayı görene kadar bekleyin. Bütün güzel şeyleri sona sakladık. Hadi başlayalım. Binlerce deniz anası. Bütün deniz anaları büyük ve saydam değildir. Bazıları yelkenli gemiler gibi son derece sert bir yapıya sahiptir ve bu deniz analarına by the wind sailor jellies, yani rüzgarın yönlendirdiği yelkenli deniz anaları deniyor. Bu yaratıklar son derece çetindir ve vücutlarının üstünde yarı saydam yelkenler vardır. Bu yelkenler okyanusun yüzeyinde hareket edebilmelerini sağlıyor. Bazen rüzgar ters yönden estiğinde bu canlılar karaya vuruyor ve sayıları binleri değil milyarları buluyor. Gerçek şu ki bilim insanları bu davranışı nasıl açıklayacaklarını bilmiyorlar. Yine de daha sıcak geçecek olan kışların bu deniz analarının daha fazlasının kıyıya vurmasına neden olacağını biliyorlar. Kuşların rüzgarla birlikte göç ettiğini duymuşsunuzdur. Peki aynısını deniz analarının da yaptığını biliyor muydunuz? Devasa kar topları. Bu görüntüler okyanusun kumla oynamaktan sıkıldığını ve kumun yerini karın aldığını düşünmenize neden olabilir. Batı Sibirya'da yaşayan insanlar soğuğa alışkınlar. Alışık olmadıkları şey ise yüzlerce gizemli kar topunun kıyıya vurmasıydı. Aslında bu şey rüzgar ve suyun oluşturduğu doğal bir yapı. İlk olarak buz gibi bir kıvamı olan katı yağlar oluşuyor. Daha sonra rüzgarın hareketi bu yağların top gibi bir şekil almasını sağlıyor. Yerlilerin kafasını karıştıran tek şey bu kar toplarının miktarı değil, aynı zamanda da hepsinin farklı boyutlarda olmasıydı. Bazıları deniz topu büyüklüğündeyken diğerleri de egzersiz topları kadar büyüktü. Bu kesinlikle kardan adam ya da kar topu savaşı yapmayı kolaylaştıracak bir şey. Derin su canavarı. Plaj müdavimleri her zaman bir sürprizle karşılaşırlar. Bu garip yaratık sahile vurduğunda birçok insan bunun fosile benzeyen bir balık olduğunu düşündü. Büyük kollarının, çenesinin ve dişlerinin yerli yerinde olduğunu görünce büyük ihtimalle siz de böyle düşünürdünüz. Yapılan incelemeler sonrasında deniz memelileri uzmanları bunun çürümüş bir katil balina ya da orka olduğuna karar verdi. Bu memelilerin içindeki balina yağı açığa çıktığında garip bir kabarcık gibi görünebilir. Bu da bu canlının bir canavara benzemesine neden olabilir. Neyse ki D N A analizleri bu canlıların kimliğini hemen ortaya çıkarıyor. Bu vaka için D N A analizleri balina yağının hangi canlıya ait olduğunu ortaya çıkardı. Dev Lego Adam.
Sahilde bir balığın cesedini görmek çok sık rastlanan bir durum değildir. Ancak sahilde devasa bir Lego adam bulmak milyonda bir görülebilecek bir şeydir. Bu Lego adam kıyıya vuran ilk figür değildi. Üstelik bu figür iki bin yedi yılında bulunan Lego adamın neredeyse tıpatıp aynısıydı. Ancak bu figürün bir yaratıcısının olmaması çok garip. Ne var ki bu Lego adamın isminin Eagle Leonard olduğunu gösteren bir internet sitesi bulunuyor. Öyle ki bu siteden tişört bile satın alabilirsiniz. Kim bilir, belki siz de sahili ziyaret ettiğinizde kendi dev Lego adamınızı bulursunuz. Plastik borular. Okyanuslarda çok sayıda plastik atık olduğunu biliyoruz. Öyle ki bu atıklardan bir ada bile yapılabiliyor. Peki ama bu kıyıda bir plastik boruyla karşılaşmanın normal bir şey olduğu anlamına mı geliyor? Bu yapılar iki buçuk metre çapında ve dört yüz elli yedi metre uzunluğundadır. Tabii ki bu borular insanlar için tehlikeli değil, ancak sahilin ortasında böylesine büyük bir plastik boru görmeye alışkın değiliz. Bu borunun burada ne işi var? Yoksa okyanustaki vardiyası mı değişmiş? Yetkililer bu borudan uzak durulmasını tavsiye ediyor. Çünkü tek bir yuvarlanmayla önündeki herkesi ezebilir. Yapışık balinalar. Bazen bilim insanlarının garip yaratıklar bulması için yüzeyin birkaç metre altına robotik kameralar yollamalarına gerek bile kalmaz. Bazı durumlarda bu yaratıklar kıyıya vurur. Tıpkı bu garip yapışık balinalar gibi. Normal büyük balina yavruları üç dört metre uzunluğunda olurken bu balina yavruları yalnızca iki üç metre uzunluğundalardı. Üstelik bu balinalar çok daha korkunç görünüyordu. Bilim insanları bu yavruların doğumdan kurtulmalarının bile bir mucize olduğunu söylüyor. Dolayısıyla bu kardeşlerin uzun bir hayat yaşaması imkansızdı. Bunun radyasyonun bir yan etkisiymiş gibi göründüğünü düşünüyor olabilirsiniz. Üzgünüm ancak yanılıyorsunuz. Bu nadiren de olsa deniz canlıları arasında görülen bir durumdur. dört metre uzunluğundaki kürek balığı. Balıkları bilen biri kocaman bir balığı tek başına yakalamanın ne kadar heyecan verici olduğunu bilir. Ancak Katarina sahillerine vuran dört metre uzunluğundaki bu kürek balığı balık hayranlarını bile heyecanlandırmadı. Kürek balıkları yüzeye çıkıp insanları selamlayan bir balık türü değildir. Bu yüzden insanlar bu balığı ilk başta bir yılan türü zannetti. Birçok bilim insanı bu balığın kuyruğu da olsaydı iki buçuk metre daha uzun olurdu diye düşünüyor. Ne var ki bu kemikli balık türü kilo vermek ve enerjiden tasarruf etmek için kuyruklarını geride bırakır. Kıyıya vuran penguenlerin aksine bu balığın midesi karidesle doluydu. Kilolarca kokain. Kilo kilo uyuşturucuyla boğuşuyorken problemlerinizi çöpe atmak o kadar da iyi bir fikir olmayabilir. Bunu söylüyoruz çünkü birilerinin çöpe attığı uyuşturucular Florida kıyılarına kadar geldi. Yetkililer sahilde yirmi kilogram ağırlığında kokain buldu ve bu kokain tam bir nokta üç milyon dolar değerindeydi. İlginç bir şekilde iyi bir vatandaş bu paketleri buldu ve polisleri aradı. Bu ilk kez yaşanmıyordu. Aslında bu Florida kıyılarında sıkça karşılaşılan bir durum. Floridalıların eğlenmekten hoşlandığı bir gerçek. Ancak en azından bu tarz şeyleri denizlerden uzak tutabilirler. Denize atılan uyuşturucu maddelerinin balıklara ne yaptığını tahmin bile edemezsiniz.
Tanımlanamayan yaratık. Bir hayvanın cesedinden daha korkunç ne olabilir? Tabii ki kimliği belirlenemeyen bir yaratığın cesedi. Bu devasa, şekilsiz, gri renkli ceset bir anda Meksika sahilinde kıyıya vurdu ve insanlar hemen bunun erimiş bir loktus canavarı olduğunu iddia etti. Ancak yapılan çalışmalar sonrasında dört metre uzunluğundaki et parçasının yalnızca ispermeçet balinasının kafası olduğu ortaya çıktı. Birçok vatandaş ve hatta yetkililer cesedi dürtüklüyor, parçalarını oynatıyordu. İnsanları en çok şaşırtan şey bu hayvanın tamamen çürümüş olmasına rağmen hiç kokmamasıydı. En azından bu temizleme sürecini biraz daha kolaylaştırıyordu. Dev mürekkep balığı. Bir kez daha dev bir deniz canlısı kıyıya vurdu. Ancak bu canlı herkesi o kadar çok korkuttu ki insanlar doğrudan yanına gitmek yerine ondan kaçmayı tercih etti. Kıyıya vuran bu canlının şekli çok bozulmuştu. Hatta bir balıkçı bu canlıyı bir tekne zannetti ve yardıma ihtiyaç olup olmadığını öğrenmek için cesede yaklaştı. Ancak yanına yaklaştığında bunun yüzü olmayan ve neredeyse on beş metre uzunluğunda olan bir deniz canlısı olduğunu fark etti. Bu yaratığın dokunaçları bir mürekkep balığından çok İskandinav mitolojisindeki devasa kraken olduğu izlenimini uyandırıyordu. Mürekkep balığından hala kanlar süzülüyordu. Bu yüzden çevresindeki sular açık kırmızı renge dönmüştü. Bazı bilim insanları bunun bir çubuklu balina olabileceğini düşündü. Araştırmacılara göre vücudun bozulma esnasında saldığı gazlar balinayı öylesine şişirmişti ki balina tanınamayacak kadar garip bir şekle bürünmüştü. Hatta vücudundan hala zehirli, kokulu gazlar sızıyor olabilirdi. Ölü penguenler. Penguenlerin yalnızca soğuk ve buzlu bölgelerde yaşadığını sanıyor olabilirsiniz. Ancak bazıları daha sıcak bölgelerde yaşıyor. Ne yazık ki Brezilya'da son yıllarda çok sayıda penguen kıyıya vuruyor. Bilim insanları bu hayvanların açlıktan öldüğünü fark etti. Yapılan otopsiler bu kuşların çoğunun midesinin boş olduğunu ortaya koydu. Bu durum göç sırasında sıklıkla rastlanan bir durumdur. Ancak bu kadar çok penguenin ölmesi ve hatta bu ölü penguenlerin sahilde görünmesi çok endişe verici. Herkesin tahmin edebileceği üzere bu penguenler insan aktiviteleri yüzünden ölmüştü. Aşırı avlanma, tüylü dostlarımızın beslenmesi için geride hiç balık kalmamasına neden oluyor. Daha önce kıyıya vurmuş garip bir şey gördüyseniz yorumlar bölümünde bizimle paylaşın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.